Eğer bir ekonomi, mesela ekonomi büyüdüğünden bahsediyorlar. Eğer büyüyen bir ekonomi, eğer gerçekten büyüyorsa ve bu vatandaşın alım gücünü artırmıyorsa, işverenin karını artırmıyorsa, işvereni memnun etmiyorsa, ihracatçıyı memnun etmiyorsa, sendikaları memnun etmiyorsa, söyler misiniz? Emekli, memuru vesaire memnun etmiyorsa bu ekonomi kimi memnun ediyor? O zaman bu ekonomi biz ekonomi diyebilir miyiz? Sistemsel bir problem var. Bakın problem sistemde şu anda.
Anladım.
Problem şu bu detaylarda değil. Komple efendim sistemde problem var. Son cümlem o zaman şu olsun.
Tamam.
Finans üretimi yanlış. Kaynak üretimi, ham madde, enerji yanlış. Efendim kaynakların ve finansın dağılımı yanlış. Devletin ekonominin dışında tutulması, devletin küçültülmesi yanlış. Yani devletçi bir politikadan sapma yanlış. Özelleştirme politikaları yanlış. Efendim hastane, yol, köprü gibi kamu kuruluşlarının, vatandaş hizmet edecek olan kuruluşlarının yapımı yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış. Bunları 100 tane daha sayabilirim.
Yani üç yanlış bir doğruyu götürür. Senin saydığın yanlışlar tüm doğruları.
Şimdi bütün bu yanlışların içerisinden biz doğru bir ekonomi çıkartamayız zaten yani.
Anladım.